Güneşli bir İstanbul günü. Bugün on iki Aralık. Maşallah hava çok güzel. Nihayet bedava kartımı almaya gidiyorum. Yaptırmaya gidiyorum. Ondan sonra İstanbul'da daha çok gezeceğim bakalım inşallah. Görüşürüz. Merhabalar. Evet, bugün kartımı almaya gittim. altmış beş yaş üstü bedava kartımı almaya gittim. Ama alamadan geri geldim. Çünkü şimdi yeni bir sistem çıkarmışlar. İkametgah senediyle gelinecekmiş. Ondan sonra kimlik fotokopisi arkalı önlü. Bir de yüz kırk lira para verilecek. Onlar yanımda olmadığı için işte E-Devlet'ten kırtasiyeye gideceksin. E-Devlet'ten şey vereceksin. E-Devlet şifreni vereceksin. Oradan girecekler, bakacaklar. Senin şeyini, ikametgahını çıkartacaklar falan, fotokopisini yapacaklar. Ondan sonra bu arka tarafında Kar- Karaköy'e gitmiştim. Karaköy'ün arka tarafında bir yer var. Oraya girdim. Orada da işte sistemden, İstanbul Kart sisteminden girilecekti. Ama sistem dondu. Onu bekledim falan filan. Ondan sonra İstanbul Kart alma şeyini internetten oradan girdim. Orada girdim. Orada da dediler burada kart müracaatı yapıyorsun. Biz zaten onu yapıyoruz falan. Ya dedim ben onu internete yapmıştım zaten dedim. Ben gideyim gene onu oradan yapayım dedim. yüz on lira kargo parası var. E dediler zaten burada da üç dört gün bekleyecek. Hani ben yüz on lira kargo verip bir de bekleyeceğim. Hani gideyim bir an evvel alayım diye düşünmüştüm. Buradan da dedi bekleyeceksiniz dedi. Ama sonra yok dedi, siz altmış beş yaş olduğunuz için hemen alırsınız dedi. Şimdi bilmiyorum. İkametgah mı çıkarttırayım? Yazıcım da yok. Hani yazıcım olsa buradan E-Devlet'ten gir yazıcıdan çıkart ikametgah ama o da yok. Öyle olduğu için ben gene buradan gireyim internetten yapayım, getirsinler. Yani böyle her şeyi bu insanlar nasıl yapacaklar yani anlamadım ben. Bilen var, bilmeyen var, evinde olan var, olmayan var, yazıcısı, şusu, busu. Muhtar artık ikametgah senedi veriyor. Niye ikametgah senedi istiyorlar onu da anlamış değilim. Herhalde dışarıdan gelip de burada alıyorlar. Hani İstanbul'da oturmayanlar da alıyorlar. Herhalde öyle oluyor ki daha mantıklı. Yani gelip buradan bedava kart almanın da mantığı yok. Haklı insanlar. Oradan da hak veriyorum. Öyleyse eğer.
Bir yüzde doksan dokuz öyle. Neyse saat işte iki buçukta falan çıktım ben buradan. Eve gelmem beşi buldu. Hakkı fiziğe gitti geldi. Gelmişti eve ben geldiğimde. İşte böyle. Yani bugün de böyle geçti. Şey, şimdi işte şu dün doğum günüm videoları var iki gün üst üste. Onu bir türlü yükleyemedim. Bir sürü problem oldu. Şimdi yüklüyorum onu. O biter. Arkasından da bu videoyu koyarım. Ondan sonra da şey yapacağım. Etsy için çalışmalara başlayacağım. Çok e, güzel bir dizi var. Ted Lasso diye. Lesson okunur artık. Ne okunur bilmiyorum. Lasso, Lasso yazıyor. Ted Lasso. İnternette buldum. Onun ikinci sezonu bitmek üzere. Şimdi onu seyrediyorum. Çok güzel. Futbol şeyi ama o kadar duygusal ki, o kadar güzel bir dizi. Çok beğendim. Neyse onu şu ikinci sezonu bitireyim. Ondan sonra Etsy'deki çalışmalarıma başlayacağım. Etsy'de bu vergi koydu Amerika'ya gönderilenlerde. Yüzde bilmem kaç vergi var. on beş mi ne? O da e, bir de artı kargonun yoğun dönemi diye o da yarım dolar şey koyuyor. Hizmet bedeli artı yedi, yedi nokta elli beş dolardan ben gönderiyorum. Millet benim kadar ucuza bile göndermiyor. Öyle olduğu halde ben bir de şimdi vergi geldi. Bir de bu yoğun sezon parası çıktı. Hiç doğru dürüst oradakilerle hani yarışamazsın. Oradaki kargosu dört dolar. Ürünü de veriyor dört dolara. Oh, sekiz dolar. Benim ürün sadece sekiz dolar artı yedi buçuk dolar. yedi buçuk sekiz dolar da kargosu. Nasıl onlarla yarışacaksın? Ama şimdi işte hiç değilse bir tane olursa hiçbir şey kurtarmıyor zararını. İki tane ürün alırsa hiç değilse gene birazcık iki üç kuruş bir şey kalıyor şeyinden, ucundan. Ondan sonra bari onunla ilgili bir çalışma yapacağım. Yeniden işte iki tane alınca böyle falan filan. Onun bir, biraz meşakkatli bir şey yani. Onun için böyle geri duruyorum. Hadi şunu da bitireyim, hadi şu sezonu da bitireyim falan. Ondan sonra bilmiyorum, çiftli çiftli fotoğraf mı çekmem lazım? İki tane, herhangi bir iki tane mi alsınlar? Nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Ona canım sıkılıyor şimdi. Ondan sonra da biraz fotoğraf çekmeye başlamam lazım artık. Aa, Shutterstock'tan biraz para kazandım mesela.
seksen dolar geldi bu ay. Bu ay değil, birkaç, üç ay. üç ayın şeyi seksen dolar, öyle çok bir şey kazanmıyorsun. Fotoğraf başına on sent falan. Ama öyle böyle gene bir şeyler kazanıyorsun. İşte fotoğrafları koyacağım. Fotoğraf çekerim. Artık elimdeki fotoğraflar da bitti. Biraz fotoğrafa yönelmem lazım. Hiç iyice bıraktım fotoğraf işini çünkü. Çünkü bu YouTube falan filan şey yapıyorum. YouTube'a video koyayım diye. Ondan da çok uğraşmam ama benim artık bir sürü yapacak şeyim var yani. O, o da el tutuyor, öbürü de el tutuyor. Bir de şimdi şuram böyle yanıyor. Tam buradan böyle yanıyor. Dünden beri öyle. Şimdi de boğazım acımaya başladı. Hayırdır inşallah. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor ama değildir inşallah. Canım sıkkın yani. Hem ona hem ona hem ona. Üf. Ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse.